Evet efendim, Dünya Postası'yla tekrar karşınızdayız. Bu bölümde Maltepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Ünal bizlerle birlikte olacak. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın, iyi günler.
E, günaydın hocam, iyi günler diliyoruz biz de. E, şimdi e, tabii birçok haberi aktardık. Epey köşe yazarı da bu konuya değiniyor. Özellikle son birkaç haftadır e, bu Afganistan meselesi aslında sadece Afganistan meselesi değil, bir göç konusu tartışılıyor. Bazen siyasilerin dili çok sivriliyor. E, biraz e, tehlikeli laflar da kullanılıyor ama ortada bir sorun, sıkıntı da var. Şimdi biz Tunus'u ve bölgemizdeki bir takım gelişmeleri de konuşacağız ama e, başlı başına bir olgu, mesele haline geldi bu göç konusu. Siz bu konuya nasıl yaklaşıyorsunuz hocam?
Şimdi birincisi, Türkiye ne yapıp yapıp kendisini bir sığınmacı cenneti haline dönüştürmemelidir. Bu fevkalade tehlikeli olur. Türkiye'ye ileride çok ciddi sosyal, ekonomik e, ve hatta siyasal sonuçlar ve sorunlar yükler. E, şimdi Suriye'den gelen sığınmacılar e, bir geçici sığınmacı e, kapsamına alındılar. Bunların dolayısıyla işte bir takım işler yapması, ya, muhtemelen çalışması, şusu busu birçoğu serbest durumda. Ayrıca bunlara yardımlar da yapılıyor. Şimdi bunlar büyük bir kitle. Yaklaşık dört beş milyon civarında bir insan topluluğundan bahsediliyor.
Evet.
Bir bu kadar insanı da Türkiye'nin Suriye'de baktığı anlaşılıyor. Çünkü resmi yetkililer dokuz milyon Suriyeli'ye baktığımızı söylemişlerdi bundan bir, bir buçuk yıl önce. Şimdi bu çerçevede bakacak olursak meseleye, birinci tespit şudur. Bizim Suriye politikamız zaten yanlış. Türkiye'nin ulusal çıkar.
Efendim kriz öncesinde yirmi üç milyondu Suriye'nin nüfusu. Yani dokuz dokuz buçuk milyona e, eğer Türkiye bakıyorsa, yani eski Suriye'nin yarısına Türkiye bakıyor kabaca, böyle mi?
Veya şöyle söyleyeyim, Yunanistan'a Türkiye bakıyor.
Hı, böyle deyince daha ölçek e, iyi kafamızda şekilleniyor.
Ee, evet, e, hatta bir buçuk Bulgaristan'a bakıyor.
Evet.
Yani Bulgaristan'da fiilen yaşayan insanların nüfusu altı milyon falan tahmin ediliyor. Yani bir buçuk Bulgaristan'a bakıyor. Bunun şimdi herhangi bir politikayla, ideolojiyle, mantıkla, şunla bununla idare, e, izah edilebilir bir tarafı yok. Ayrıca Suriye'de bir Y P G P K K devleti oluşturulmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Bu çerçevede de Suriye devletinin kendi topraklarında egemenlik kurmasına ihtiyacımız var. Dolayısıyla bir an önce Suriye ile anlaşıp bu insanların geri gönderilmesini temin etmemiz lazım. Çünkü bu insanlar savaş yoluyla geldiler. Savaş yoluyla bunların gelişlerini teşvik edici açıklamalar yapmak, politikalar izlemek de yanlıştı o zaman. Ama bugün bu yanlış artık katlamalı bir hale gelmiş durumda ve bu insanların kendi devletlerine bir manada e, yeniden nerelere iskan edileceklerse o konuda önlerinin açılması için e, gönderilmesi lazım. Şimdi e,
Hocam şimdi e, e, şu değerlendirmenize devam edin ama şu, şu noktayı da biraz, şimdi toplum biraz gerilmeye hatta biraz demeyelim epey gerilmeye başladı. Çünkü siyasiler şöyle bir dil kullanıyor hocam bu konuda. E, iktidar tarafı diyor ki işte giderseler ekonomi çöker var diyen de var. Yani uçlarda açıklamalar duyuyoruz biz genelde. E, muhalefet tarafından gelen açıklamalara bakınca da sanki ensesinden tutup yarın atacağız Suriyelileri göndereceğiz gibi. Yani pek böyle e, suhuletli, akıllı hani yol haritası falan biz duymuyoruz. Bir de buna ne diyeceksiniz? E, bu açıdan ne söylersiniz?
bu çok kötü. <coughs> Türkiye'nin kendi kutuplaşmalarının ve maalesef aşırı bir şekilde e, zehirli bir dille cereyan eden tartışmalarının parçası haline gelmemeli bu konu. Bu konu doğrudan bütün toplumun üzerinde mutabık olduğu bir mevzu. Nedir bu? Bu kadar büyüklükteki bir kitlenin herhangi bir toplumun içine bir anda entegre edilmesi mümkün değildir. Ha efendim e, ne bileyim üç yüz kişi bir e, iki yılda gelmiş de bir şey olmuş da kimisi evlilik yoluyla e, vatandaşlık elde etmiş, kimisi başka bir şey olmuş. Bunlar ayrı bir konu. Bunlar topluma dinamizm kazandırır. Ama böyle bir kitlenin e, topluma gelmesi şimdi de bunlar giderse ekonomi çöker. Yani bunu söyleyen kişiye sormak lazım ya. Bu, bu, bu cümlelerden hakikaten biraz e, imtina etmekte fayda var. Yani bunu duyan Türkiye'deki işsiz kitle ne der buna? Yani burada söylenen şey şu, bunlar ucuz işçi olarak çalışıyorlar. Dolayısıyla bunları çalıştıran işyerlerimiz, e, işverenlerimiz memnun demeye getiriyor. Böyle bir şey olabilir mi? E, kaçak çalıştırıyorsunuz, vergi kaybına uğruyorsunuz. Yani Türkiye'de herhangi bir iş yeri e, kaçak işçi çalıştırsa vergi kaybına vuruyoruz diye adamların üstüne gitmiyor musunuz? O zaman nasıl oluyor bu iş? Demek ki göz yumuyorsunuz.
Öyle ya, yani bunun neresinden bakarsan bakın devlet olma özelliğinizi kaybediyorsunuz demektir.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bir, bu, bu tavır yanlış. İki, efendim e, vaktiyle Balkanlardan, Kafkaslardan gelmişti, bu külliyen yanlış. Yani çok e, etnili bir imparatorluk parçalanırken, yıkılırken e, Türk Müslüman toplumu bir yerde tutunmak için mücadele ederken ve sonuçta Allah'tan Büyük Atatürk sayesinde bu bugünkü topraklarımızı vatan haline getirirken bunun ne Kafkaslısı ne bilmem Balkanlısı ne adalardan geleni ne Orta Doğu'nun falanca bölgesinden geleni diye bir ayrım vardı. Hepsi beraberdi. Şimdi bu ayrımları konuşmaya kalkışmak yüz seneyi aşkın bir süredir çok başarılı bir şekilde ilerleyen, çok olumlu sonuçlar vermiş bulunan milletleşme sürecinde görmezden gelme aymazlığı demektir. Bunlar da çok yanlış. Şimdi e, bir başka yanlış da efendim biz bunları işte sizin dediğiniz gibi boynundan tutup atacağız sınırın öbür tarafına. Hayır, bunlara gerek yok.
Ya da Bolu Başkan, Bolu, Bolu Belediye Başkanı'nın duymuşsunuzdur açıklamalarını.
Çünkü efendim Bolu Belediye Başkanı'nın açıklamalarını görebildiğim kadarıyla oradaki toplumsal tepkinin bir ifadesi olarak anlıyorum. Yani adam diyor ki kardeşim ne yapacağız biz bunlarla? Yani şu e, hükümete kızıyor, kendisi bir çare üretemiyor. Çünkü kendisi işte bir takım teşvikleri şunları bunları belediyeden kesse bile bunlar muhtemelen hükümetten aynen teşvikleri almaya devam ediyorlar. Dolayısıyla adam içinden çıkamıyor bunu. Zaten belediyelerin üstünde kalması bu konunun sorunun e, bir başka tarafı. Bu doğrudan hükümetle alakalı bir konu.
Hı hı.
Ha bu burada ya da e, İzmir Belediye Başkanı'nın işte yüz elli bin e, göçmen var, mülteci var. Zaten bu laflar da karışık kullanılıyor. Oysa bunların her biri ayrı bir hukuki statüye e, işaret ediyor.
Kesinlikle.
Böyle kullanılmaması lazım. Ve bunu hazmetmeliyiz, hazmetmek zorundayız demesi ayrıca talihsiz bir açıklama. Bunların her biri yanlış. Doğru olan şey şu. Suriye hükümetiyle zaten yanlış olan Suriye politikamızı değiştirerek bir, sığınmacıları geri göndermek. İki, P K K, P Y D'ye karşı ortak mücadele etmek ve bizim şu anda kontrolümüzde bulunan Suriye topraklarındaki Suriye topraklarının Suriye devletinin egemenliğine transferi sırasında da Suriye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımasını sağlamak lazım.
Hı hı.
Bunların hepsi de mümkün. Şimdi şöyle düşünelim. Bize kim nereden geldi, adı ne, soyadı ne, bunun bir tapu kaydı var mı, Suriye'de malı mülkü var mı, bulunduğu topraklar Suriye devletinin kontrolünde mi değil mi, evi yıkılmış mı, şu mu bu mu, bunlar biz biliyor muyuz? Bilebilir miyiz Mehmet Bey?
Bilemeyiz. Siz oralarda dolaştınız gazeteci olarak.
Hı hı. Bunlar Suriye'nin arşivinde.
Hem de bayağı uzun süre.
Evet, iki yıl bulunduk hocam.
Bunlar Suriye'nin arşivinde.
Suriye'nin arşivinde olan bilgiler.
Biz bu bilgileri biz bu bilgileri Suriye ile paylaşacağız.
Hı hı.
Diyeceğiz ki bakın bizdeki isim listesi şu adamlar, şu insanlar, şu aileler. Ayrıca bu ailelerin bizde doğmuş çocukları var. Size kayıtlı değil.
Evet.
Şu, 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 şu çocuklar. Bakın şu sorun ne kadar kap, kapsamlı.
Yani haymatlos derler ya hocam, böyle vatansız bir e, kuşak oluşması e, Türkiye'nin içerisinde, hani bunun da belirsizlikte büyümesi bir, hani bu insanların iyiliği için bunun da çok büyük e, her türlü riski var yani, sayılamayacak ölçüde.
Ve hemen evet haymatlos kitlesi oluştu. Aynen. Pek tabii, pek tabii efendim. Yani ve bunlara diyeceksiniz ki ha Suriye diyecek ki arkadaş şu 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 gruplar direkt gelsin, bunların yerleri hazır. Ha Suriye ile şunu konuşabilirsiniz. Dersiniz ki sen bunlara af çıkar. Bakın çok basit meselelerden askere çağrılmıştır, gitmemiştir, bakaya kalmıştır, suçludur, sorumludur.
Çoğu mesele de böyle hocam, emin olun böyle askerlik falan gibi konular.
Bilmem vergi öde.
Hı hı.
Evet, birçok konu efendim vergisini <laughs> ödememiştir, bilmem nedir. Yıllardır siz orada değilsiniz, bir savaş ortamı var, hakkınızda ihbar olmuştur falandır filandır.
Hı hı.
Bu genel Suriye'nin çıkardığı afları bunları kapsıyor mu? Bunları da konuşursunuz Suriye'yle.
Hı hı.
Dersiniz ki bir gözlem heyeti oluşturalım. Biz Suriye'ye bir heyet gönderelim. Bu insanların doğru dürüst evlerine yerleştirildiği, hallerinden mutlu olduklarını da görelim belli bir süre.
Hı hı.
Rusya'dan da rica edebilirsiniz. Ya bu konuya yardımcı ol, aracı ol. Biz Suriye'nin egemenliğinin oluşturulmasına yardımcı olalım ama bu konuları da suhuletle aşalım. Suriye diyebilir ki efendim şimdi Fırat'ın doğusunda benim kontrolümde olmayan Amerikalıların desteklediği P K K, Y P G'nin etnik temizliğe tabi tuttuğu bölgeler var.
Evet.
Buralardan gelenleri o, o eski evlerine gönderemem ama şu bölgelerde geçici iskana tabi tutarım. O bölgeleri ben ele geçirdikten sonra da oraya yeniden gönderirim.
Hı hı.
Zaten oranın değişen nüfus yapısını eski haline getirmemiz lazım diyebilir. Şimdi bunlara biz karar verebilir miyiz? Şimdi insanlar televizyonlara çıkıyor, diyor ki efendim bize gelenlerin büyük bir bölümü bu P K K P Y D bölgesinden geldi. E biz oraya gönderebilir miyiz?
E tamam işte. Hı hı.
Yahut biz Suriye'nin topraklarını işgal edip kendi kontrolümüze alıp o topraklara gönderebilir miyiz?
Hocam siz bunu sorduğunuz zaman o zaman ya Amerika'yı, işgalci olan Amerika'yı resmi muhatap almak lazım ya da P K K'yı resmi muhatap alıp göndermek lazım.
Göndersek bu sorundan kurtulabilir.
Yani böyle bir risk de oluşuyor.
Aynen. E, bu, e, ya da kendi şimdi diyorlar ki efendim e, bizim işte Barış Pınarı, Fırat Kalkanı vesaire üç tane hareketimizle, harekatımızla kontrolümüzde bulunan bölgelerden gelmedi bunlar maalesef. Ya oralardan gelmiş olsa bile bu toprakla oralara kim bakıyor?
Hı hı.
Yine biz bakıyoruz Türkiye olarak. Masraflar yine bizim üzerimizden çıkıyor. Dolayısıyla bunu Suriye'ye döndürmek lazım. Bu işten kurtulmanın yolu, bu işi düzeltmenin yolu, stratejik olarak aleyhimize işleyen bu süreci durdurmanın yolu bu.
Bu. Evet hocam. Evet hocam şimdi hı.
Şimdi gelelim Afgan meselesi.
Bu konuyu bu konuyu hocam e, bir biraz toparlayıp heh, diğer konulara ben de geçmek istiyordum hocam. Tunus'ta var biraz.
Tamam, Afgan konusu şu.
Hı hı. Evet hocam.
Şimdi Afgan konusuyla ilgili olarak efendim bir, bir takım Afgan e, belli yaşlardaki böyle e, nasıl diyeyim e, on sekiz, yirmi, yirmi beş yaşlarında görünen erkek e, grupların kitleler halinde Türkiye'ye girdiği, orada burada gösteri yaptığı, birbirleriyle ya bir takım şeylerde organize görüntüler verdiği e, ne görüyoruz. Şimdi burada organize bir işle karşı karşıya olduğumuz gerçeğinden hareket etmek lazım. Şimdi bu insanlar hangi Afganlar? Kim? Niye Türkiye'ye geliyorlar? Afganistan bizim sınırımızda olan bir ülke değil. Taliban'dan kaçıyorlarsa, şimdi kim bunlar? Peştunsa niye Pakistan'a gitmiyor akrabalarının yanına? Ee, Peştunsa Taliban'dan zaten niye kaçıyor? Özbekse niye ta buraya geliyor, Özbekistan'a gitmiyor? Eğer Afganistan'da yaşayamayacak durumdaysa. Tacikse niye Tacikistan'a gitmiyor yahut Farsça konuşan İran'a gitmiyor? Ya da bu tarafa doğru gelmek isteyenler niye İran'da değiller de bize geliyorlar? Bu burada bir garip durum var. Ondan sonra da
Transit olduğu söyleniyor Türkiye'nin Avrupa yolunda. O bakımdan yani buna yanıt bu veriyor.
şimdi tranzitse, eğer bunlar tranzitse bu tranzit katlamalı artmış demek.
Bu...
Şimdi bu insanlar tranzitse Türkiye içinde nasıl rahatlıkla dolaşabiliyorlar? Tranzitse bizim sınırlarımızdan bu kadar kolaylıkla nasıl girebiliyorlar? Ve bunu o, makul göstermeye çalışan bazı bakanlar ve üst düzey yetkililerin efendim işte vakti zamanında Pakistanlılar, Afganlar bileziklerini satıp bizim milli mücadeleye katkıda bulunmuşlardı. Böyle bir şey var mı ya? E bizim milli mücadeleye en büyük katkıyı Bo- Bolşevik Rusya yapmıştı yani. O zaman Türkiye'yi onlara mı vereceğiz?
Tabii yani öyle bir değerlendirme <laughs> çok yanlış olur.
Yani bu, bu, bu efendim bu tür açıklamalar falan yapmamak lazım. Karşı bu tür gruplara, insanlara çekici hale getirmemek lazım Türkiye'yi. Sonra bu transit yolu meselesinde de çok dikkatli davranmak lazım. Transitin e, bin kişi giriyorsa Türkiye'ye, bunun eğer yedi yüzü e, transit olarak geçiyor, üç yüzü Türkiye'de kalıyorsa yine yandınız. Bu yıllar içinde birikir gider. Nitekim şu anda o, o durumda değil miyiz? Siz de biz de hepimiz de görüyoruz. Başta İstanbul olmak üzere her yer bu insanlarla kaynıyor. Bunun sonu çok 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 kötü şeyler olur. Türkiye'yi ne yapıp yapıp bir sığınmacı cennetine dönüştürmemek lazım.
Ya da Avrupa'nın e, hoşuna giden e, ya da Avrupa'nın istediği türdeki sığınmacıları seçip aldığı bir pazara da dönüşmemek lazım belki de.
Bu konularda kafa karışıcı açıklamalar yapmamak lazım.
Hiçbir şeye. Türkiye'nin bakın zaten bu tür ihtiyacı, yani başka insanların gelip Türkiye'de belirli sayıda meslek gruplarının yerleşmesi, iş bulması, evlenmesi, bu oluyor zaten. Üniversitelerimize gelen öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Bunlar buralarda okurken kızlı erkekli sadece yaratıyor zaten.
Bu güzel bir dinamizm de yaratır yani toplumsal. Yani.
Yaratıyor zaten. Öğrencilerimiz var. Bunlar geliyorlar, buraya yerleşiyorlar. Burada evleniyorlar. Kızlar burada evleniyor, erkekler burada evleniyor. Bunlar zaten kimisi tıp okuyor, kimisi mühendislik okuyor, kimisi uluslararası ilişkiler okuyor, kimisi ekonomi okuyor. Okuyor okuyor zaten böyle bir nüfus var yani, böyle bir hareketlilik söz konusu. Öte yandan Türkiye'nin zaten kendi içinde bir nüfus hareketliliği var. Yani doğulu, batılı oradan oraya göç ediyor, yeni iş alanlarının olduğu bölgelere yığılmalar oluyor. Oralardan başka yerlere göçülüyor. Ee, bir Güneydoğulu geliyor, İzmirli ile evleniyor, Bursalı gidiyor, Karadenizli ile evleniyor, Adanalı gidiyor, bilmem e, Trakyalı ile evleniyor, anlatabildim mi?
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin kendi içinde de böyle bir devinimi ve şeyi var.
Hı hı.
E, gayet iyi giden bir e, milletleşme süreci var. E, toplumun kaynaşması süreci var.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim kendi nüfusumuz da zaten arttığı için buna ihtiyacımız da yok.
Hı hı.
Ama bu kendiliğinden zaten oluyor. Yani ben bundan mesela elli sene öncesini düşün, elli seneyi düşünemem de ama kırk sene öncesini gözümün önüne getirebiliyorum.
Hı hı.
Mesela o yıllarda insanlara nerelisin diye sorulurdu karşılaştıklarında. Şimdi böyle bir sorunun falan anlamı kalmadı.
Hı hı.
Büyük, benim öğrencilerimden birisi işte annesinin bir tarafının e, Malatyalı, onun babasının da işte Kafkasya'dan geldiği, onun anne tarafının bilmem nereden olduğu, e, öbür tarafın yani yok yok rahmetli babam, rahmetli babam karşılaştığı her insana hemşerim nerelisin diye sorardı.
Hı hı. on cümlelik bir yanıt var bu soru. Kısa bir yanıtı yok yani şu an, şu dönemde.
Cevabı da işte Yozgatlıydı, Sivaslıydı, bilmem nereliydi, Karslıydı, Ardahanlıydı.
Hı hı.
Şimdi böyle bir şey yok.
Hı hı.
Toplum kaynaşıyor. Bizim zaten böyle bir kaynaşmamız söz konusu. Durum böyleyken bizim başka yerden hele hele böyle kontrolsüz kitlesel göçler almayı teşvik edecek açıklamalar yapmak, politikalar izlemek e, ileride Türkiye açısından çok çok büyük beka sorunları yaratır.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Ee, şimdi hocam süremizin de sonuna geldik ne yazık ki. Tunus meselesini ve diğer başlıkları ayrı bir şekilde değerlendirelim. Bugün göçmen konusunu enine boyuna konuşmuş olduk. Son bir cümleniz varsa onu da alıp teşekkür edeceğim hocam.
Evet, Tunus'la ilgili tek söyleyeceğim şey bu, bu Arap Baharı denilen olaylar üzerine Kuzey Afrika'da ortaya çıkan ihvancı diyelim, ihvandan e, fikri olarak ilham almış gruplar, esinlenmiş gruplar e, bu ülkelerde taban bulamadılar istedikleri ölçüde.
Hı hı. Esinlenen. Hı hı.
Mısır'da diyelim ki e, bir darbeyle e, elendiler. E, ki o darbeye giden sürecinde belli bir demokratik altyapısı var. E, diğerlerinde de bu sürecin başladığı yer olan e, Tunus'ta da ciddi zemin kaybediyorlar demokratik yollarla. Belki de bütün bunların sonucunda bu kendisini İslamcı diye tanımlayan hareketlerin bir kendilerine e, çeki düzen vermeleri, toplumla bu yirmi birinci yüzyılın değerleri çerçevesinde nasıl bir arada olurlar ya da olamazların yeniden ele alınacağı bir döneme gidiliyor gibi geliyor bana.
Hocam çok teşekkürler. Enine boyuna konuştuk. Bir meseleyi e, toplumun da yakından ilgilendirdiği, hassasiyet gösterdiği. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.